Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım. Benim haftalık bakımlarımıza başladık. Bu haftanın bakımımız canım terazilerimi yapacağız. 27 Ekim haftasını çekeceğiz. 27 Ekim 3 Kasım aralığını canım terazilerimi, yükselen terazilerimi, ay burcu terazilerimi, güzel, yakışıklı, havanın yakışıklı beyleri, havanın güzel prenseslerine bakalım bu hafta ne gibi döngüler, ne gibi enerjiler, ne gibi güzellikler, iş hep güzellikler. Bütün burçların olur, terazilerin ayrı bir şekilde olur. Terazileri seviyorum canı gönülden, hepini yürekten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum canlarım benim. Bakalım bu hafta canım terazilerimi neler bekliyor. Şimdi Kasım'ın ilk haftasında bir dolunayımız var. Bunu biliyorsunuz Boğa burcunda. Karşıt burcunda da bir, Akrep'te de bir Mars gezegeni var. <laughs> O biraz çatışmalı, bir iniş çıkış bir durum var arkadaşlar. Retro'a devam ediyor. Dolunaylar devam ediyor. Bu gibi döngülerle alakalı sizin 8. eviniz olacak arkadaşlar bu dolunay. Özellikle Boğa burcunda. 8. ev nedir? Dediğim gibi iletişim evidir. İletişim çok önemlidir. İletişime çok çok dikkat edin arkadaşlar. Yani bu hafta özellikle iletişim konularıyla alakalı toslama gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bunu yapmamaya çalışın. Her şey çok iyi giderken bir anda iletişimde bir sorun, bir gerginlik terazileri tık ortaya düşürür. Buna çok çok dikkat edin. İletişim evinize çok çok dikkat edin canlarım benim. Zaten bakın adalet terazinin kartı. Adalet, adalet, adalet. Adaletten şaşmayan canım terazilerim, şaşmamanızı tavsiye ederim zaten. Şimdi bakalım canım terazilerimi, minnoş terazilerimi bu hafta neler bekliyor, ne gibi döngüler bekliyor. Şimdi iki şekilde olarak anlatacağım. Siz üzerinize uyanları alın. Uymayanları da dediğim gibi evrene iade edelim. Şimdi işle alakalı başlayayım. İşle alakalı süre gelen bir beklentiniz varsa işle alakalı bir fikir değiştirme olabilir. Beklediğiniz bir iş olabilir. İşte mesleğiniz budur. Şu farklı bir mesleğe geçmek isteyebilirsiniz. Bu hafta bunlarla alakalı farklı alanlarda, farklı iş sektörlerinde çalışmak isteyebilirsiniz canım terazilerim. Burada mesela mesleğiniz işte nedir diyeyim. Bir öğretmenliğe bir bakarsınız. Farklı bir şekilde, farklı bir anda hoşunuza giden bir meslekte kendinizi bulabilirsiniz ve oraya da daha çok ağırlık verme durumu söz konusu olabilir. Ve bu konuyla alakalı da dediğim gibi Bir şirkete bağlı da çalışabilirsiniz. Daha çok kalıcılıkla alakalı, daha çok kendinizi geliştirmeyle alakalı bir hobi de yapabilirsiniz. Hobi de olabilir. Yani bu mesleğiniz vardır. Farklı bir meslekle alakalı da ekstra bir iş yapmak isteyebilirsiniz. Ve kendinizi geliştirme açısından, kendinizi büyütme açısından daha çok yurt dışı bağlantılı bir iş de olabilir. Yurt dışına daha çok ağırlık verebilirsiniz. Bu süreçte yurt dışı bağlantılı kişilerle çok konuşabilirsiniz. Ama burada diyor ki canım terazim, gerçekçi olmayan durumlara adım atmamaya çalış. Burada yanıltıcı fikirler, durumlar senin önüne düşebilir. Mesela senin olduğu dediğin durum senin aleyhine olmayabilir. Buna çok çok dikkat edin. Çünkü dolunay var. Dolunay da özellikle şu anda Boğa burcunda olduğu için sizin 8. evinde biraz daha çok yani gerçek görünen şeyler sizin gerçeğiniz olmayabilir. Yanıltabilir. Yani burada bakın diyorum, bırakın demiyorum. Yani size bırakın demiyorum. Burada temkinli olun. Arkadaş ortamı mı yapmak istiyorsunuz? Yurt dışı bağlantılı çok ağırlıklı oluyor burada. Daha çok yeni arkadaşlıklar, yeni ortamlar, yeni işler, yeni fikirler, hobiler. Bu hafta bunlarla alakalı çok yoğun olacağınız bir haftadan geçeceksiniz. Çok istediğiniz şeylerden biri böyle iletişim, daha çok kendimi geliştireyim, eğitimimi daha çok büyüteyim, kariyerimi daha çok sağlamlaştırayım, işte daha çok çevre yapayım, daha çok tanınmak isteyeyim, daha çok marka olayım. Bu gibi fikirlerle alakalı diyor ki tamam, okey, güzel ama diyor sağlamlığına bak diyor. Bir konuya adım atarken diyor iki kere düşün diyor. Ve yanıltıcı olaylardan, yanıltıcı ya da senin zamanını alacak konuların arkasında boş çıkabilir. Yani burada daha çok temkinli ol diyor. Bu konuyu iyice araştır, ona göre adım at. Bu arkadaş olacaksan ona göre iyi düşün, ona göre adım at. Ya da ikili ilişkilerinle alakalı sana hizmet etmeyen bir ilişkini bitirme durumunda olabilir. Buna iyi karar ver. Ona göre bir anda dediğim gibi ilişkini de bitirebilirsin. Sana hizmet etmeyen bir ilişkin vardır. Artık yeter de diyebilirsin. Burada diyor ki yani temkinli hareket et, temkinli adım at. Özellikle bu tutulmadaki süreç 8. evinde olacak senin. İletişim evine çok çok dikkat et. Nerede ne konuştuğuna, özellikle arkadaş işte iş konularında ikili ilişkilerle alakalı ne istediğini ona göre düşünerekten hareket et diyor canım terazim. Bir anda heyecan seni tepe takla edebilir. Ya da yükseldin, bu konu seninle alakalı, senin aleyhine ya da Çalışıyorsun ya da çalışmıyorsun, yeni bir iş teklifi gelir. Burayı değerlendir. Çalışıyorsan da bir hobi yapıyorsundur. Ve de ben diyorsun kendimi geliştirmek, her alanda değiştirmek, geliştirmek istiyorum. Ortamımı, kişimi, faktör, yurt dışına açılmak istiyorum. Bu gibi konularda diyor tamam yapama diyor. Adımını atarken diyor düşünerek adım at. Ve ayrıyeten gerçekçi mi değil mi? Yanılgılara açık, yani yanılgılarla alakalı diyor dikkat et diyor. Ve bu konu diyor seni üzebilir, seni bir hayal kırıklığına uğratabilir, seni aşağı çekebilir. Ve de çok giden, güzel giden bir durumunda, işinde, işte kariyerinde mesela bu dediklerimi, saydıklarım faktörlerle alakalı hepsi çok güzel gitti diyor. Bir iletişim, bir kelime seni aşağı çekebilir. Bir an böyle bir fevri çıkışın her şeyi tepe takla da edebilir. Bu hafta iletişim evine çok çok dikkat et. Aslında şu anda her konuda aktifsin, güzelsin. Estetik açısından da önün açık, bakım açısından da terazi dediğim zaman estetik de giriyor içine. Bakım olsun, sosyal medya olsun, sosyallik olsun. Ayrıca tanınma, ünlü olma, parlama, bu hafta bunlarla alakalı çok şanslısın. Yurt dışı bağlantılı işler, yeni işlere adım atmalar. Ama diyor bunlarla alakalı diyor önce araştır, iki kere düşünüp adım at diyor. Çünkü dolunaylarda biraz dolunay olayları şöyle diyeyim canlarım benim. Bulutun arkasında ne var göremeyiz. Önce diyor o bulutu geçene kadar adım atarken sağlam bir şey araştıraraktan hep araştır diyor. Sonra üzülmemek için. Bu konuyla alakalı seni uyarıyor. Sadece yurt dışı ile alakalı da bu konu geçerli canlarım benim. Attığın adımla iki kere üç kere düşün, gerçeğine bak. Dolandırılmamalara dikkat et, yalanlara dikkat et. Yani bunun arkasında doğruluk da çıkabilir. Senin istediğin şeyler de çıkabilir. Senin istemediğin şeyler de çıkabilir. Yani buna çok çok dikkat et. Ve bu konuyla alakalı dediğim gibi bir anda tez canlı olma, ortam değiştirme, işte işini bırakma, bir şey yani kalıcı olduğunu tamamen yani kalıcı olduğunu görmeden bir şey bırakma diyor. Bırakmak istesen de. Mesela bir iş sana cazip geldi, ben bu işi bırakacağım. Ama bu işin gerçekliğini gör mesela. İlişkinle de alakalı, sana ilişkilerle de alakalı sana hizmet etmeyen bir ilişki bu hafta bu artık bir düşünüp bir karar verip bırakabilirsin. Yani ben artık istemiyorum, yoruldum dediğim bir durum içinde olabilirsin. Arkadaş ortamlarında arınma sürecine girmiş olabilirsin. Ben niye bunları başıma topluyor diyebilirsin.
Ben böyle değildim, beni bunlar ne yaptı diyebilirsin. Bir sorguya kendini çek, bir gerginlik, bir stres, bir uzaklaşma enerjisi, bir dediğim gibi arkanı dönüp gidebilirsin ilişkilere. Kalıcı olmayan ilişkilere de arkanı dönebilirsin. Burada artık diyor ki bu hafta ben hep veriyorum, karşımdaki insan bana hiçbir şekilde beni memnun etmiyor dediğin süreçten de geçiyor olabilirsin. Burada daha çok terazilerin daha çok anaç yapıda olduğu, daha çok verimli olduğu, daha çok merhametinden, iyi niyetinden, biraz daha çok minnoş kalplerinden karşı tarafa faydalanmış kısacası ve net. Hayallerime adım atacağım dediği durumlarda partnerleri önüne durmuş olabilir. Faktörler önünde durmuş olabilir. Burada bunu sorgulayacak. Sen bana ne konuda hizmet ettin de benden ne bekliyorsun diyebilirsin. Özellikle ilişkisi olan arkadaşlar, partneri olan arkadaşlar. Eğer ki evlisindir, aldanma ve aldatılma olaylarıyla karşı karşıya kalmışsındır. Bu ilişkinden de aynı şekilde. Ya sen bana hizmet etmiyorsun. Belki beni aldatıyorsun ve de üçüncü şahısların da varlığı bu hafta ortaya çıkabilir, yüzleşebilirsin. Geçtiğimiz 5 haftadan beri, 5 aydan beri sürekli aynı döngüden işte zaman ayırmayan bir partner, bir görünüp bir kaybolan bir partneriniz varsa, arada bir işte seni yoklayan bir partner, boş kaldığında senin kapını çalan bir partnerin varsa buna artık bay bay diyeceksin. Zaten de bunu artık kaldıracak boyutta değilim diyeceksin. Sen yoluna tak sepeti koluna, haydi kendi yoluna diyeceksin artık. Terazilerin birçoğu böyle olacak. Karar aşamalarında olabilirler. İlişkisi olmayanlar karşılarına çok çok seçenekler çıkacak ama şu anda daha çok bu hafta özellikle ilişkilerden ziyade para diyecekler. Para, para, para. Terazilerde para akışı olacak. Parayla alakalı destek alacakları ya da aile büyükleri işte alacakları yakın arkadaş destekleri olabilir, hediyeler olabilir. Daha çok aile büyüklerinden para akışları olabilir. Bu ya da işte alacağı bir para vardır, bu gelebilir. Bir hak ediliş vardır, bu gelebilir. İşten çıkarılmıştır, nafakadır, tazminattır, işte mahkeme süreçleri varsa bununla alakalı kararlar olabilir ve güzel adımlar, güzel haberler alabilirler. Burada duygularının tazelendiği, artık ben arkamı da bazı şeyleri bırakıyorum dediğiniz bir süreçten geçen terazi burçları da çok çok var. Burada bir gidiş, burada bir uzaklaşma, mücadele ve artık mücadelenin arkası boşsa ben bu mücadelenin arkasında yokum diyeceksiniz. Hem ilişkilerde hem çevresel faktörlerde hem de dediğim gibi iş konularında size hizmet etmeyen, Aşağı çekmeye çalışan kişiler, faktörlere bay bay edeceksiniz. Bu hafta özellikle kardeşiniz varsa kardeşlerinizle ilgilenebilirsiniz. Aile büyüklerinizle ilgilenebilirsiniz. Daha çok kardeş, abla figürleriyle ilgilenebilirsiniz ve bu size iyi gelebilir. Bu biraz daha çok onlara enerjinizi akıtabilirsiniz ve onlarla zaman geçirmeyi daha çok isteyebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi bu hafta kupalarla gelen kişiler çok olabilir. Size duygularını itiraf eden sosyal medya üzerine çevresel faktör olarak parladığınız bir süreçte olduğunuz için talipleriniz de çoğalabilir. Özellikle bekar olanlar, ilişkisi olmayanlar. Bu konularla alakalı da dediğim gibi daha çok yıldızınızın parlayacağı bir süreçten geçecek olabilirsiniz. Bir terfi haberi almak bekliyorsanız bu terfi haberi alacaksınız. Bir beklediğiniz bir haberin sonucunu alabilirsiniz. Yani burada diyor ki daha çok sağlam yavaş adım attığın sürece bir de çok dua ettiğiniz bir dileğinizin gerçekleşmesi de bu dolunayda olabilir. İşte bu boğa dolunayında size bir dileğinize sizi buluşturabilir. Duygularınız şelale olabilir. Çok mutlu olacağınız bir tamamlanmaya doğru sizi yönlendirebilir. Burada diyor ki artık terazi herkesin yükünü alma. Kim olursa olsun diyor. Yorgunluk enerjisi ve ruh beden yorgunluğu da yaşayan teraziler de söz konusu olabilir. Burada artık sana hizmet etmeyenlere, senin iyi niyetini sömürenlere, seni aşağı çekmeye çalışan arkadaş, ilişki fark etmiyor. Akraba, çevre yani fark etmiyor. Her konuda diyor seni kullanmaya çalışan kişiye de fark edip onlara da bir hadi sepeti tak koluna git diyeceğin durumlar olacak. Bu süreçten sonra yenilenmeye, yenilikler, daha çok yeni arkadaş, yeni ortamlar isteyebilirsin. Artık geçmişte benim aynı döngülerde yaşamak istemiyorum. Artık kalıcılıkla alakalı hayatımda iş ve para. Bu hafta terazilerin daha çok iş, kariyer, para ağırlıklı olacak ve o süreçlere daha çok ağırlık verecekler. Daha mücadele alanlarında daha yoğun olacakları bir süreçten geçecekler. Burada diyor ki yeter ki pes etme diyor. Ama gerçekliklere de gerçeklikle hayalleri de karıştırma diyor. Burada emin olmadığın şeylerle alakalı iki kere düşün diyor. Ve sonradan üzülen taraf sen olabilirsin. İki konu, iki şey arasında, iki iş arasında kalabilirsin.
Ya da dediğim gibi hayatında bir eş figürü vardır, eştir ve bu konuyla alakalı aldatıldığını, aldanıldığını ya da sana yanlış yaptığını öğrenebilirsin. Bununla alakalı da bir uzaklaşma enerjisine girebilirsin. Hayallerine doğru da adım atma sürecinde olabilirsin. Çünkü burada bir uzaklaşma enerjisi her şekilde veriyor. Mücadele, ben hayatımda mücadele, kariyerimde mücadele, yani her şekilde hayatımda, geleceğimde garanti alma açısından diyor. Ben bu haftadan itibaren terazileri çok yoğun görüyorum. Kararlı görüyorum ama tez canlı olmamaya özen gösterin canım terazilerim. İki kere düşünüp, üç kere düşünüp adım atın. Her şeyde imza atsanız bile okuyun. İş konularında, para konularında, mahkemesel süreçte her şeyi okuyun arkadaşlar. İmza atmadan önce okuyun ve de herkese direkt bir şekilde hayallerinizden bahsetmeyin. Biraz da enerji olarak nazar enerjisi olabilir. Sizin ayağı arkanızda dönem dolaplar bu hafta önünüze dökülebilir. Gerçekliklerle alakalı daha çok yüzleşmeye sizi yön verebilir. Ama bu ne için? Sizin hayrınıza olacak. Siz de zaten bunları bileceksiniz ve göreceksiniz. Biliyorsunuz da göreceksiniz de ilahi bu konuda size rehber olacak ve yolunuza ışık olacak. Sizi hayallerinize doğru yönlendirecek canım terazilerim. İnşallah ki uyumlanan arkadaşlarımızı yorumlara bekliyor olacağım. 7 7 7 7. Videolarımızın altına güzel enerji size hızlı bir şekilde akmasını istiyorsanız aldım kabul ettim 7 7 7. İnşallah evrenin güzel enerji üzerinize yıldız gibi dökülür. Sizi bütün sıkıntılardan arındırır canım terazilerim. Sizi de hak edişlerin yoluna koyar, hak etmeyenleri de arkaya koyar diyerekten niyetlerimi mühürlüyorum. Güzel enerjilerim, niyetimiz, niyetim, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Bir dahaki açılımımıza görüşmek dileğiyle. Kanalıma her türlü destekleriniz için teşekkür ediyorum. Canı gönülden Rabbime size emanet ediyorum. Rabbim yolunuza ışık olsun. Dertleriniz varsa deva olsun inşallah. Dilekleriniz kabul olsun. Öpüyorum hepinizi.